Düğmeye bas, orduna katıl. Uydu mu? Evet oğlum, görmüyor musun? Burada oyuncak ordusu var. Burada ise korkunç ordusu. Şimdi düğmeye mi basacağız?
Durun durun, düğmeye basmayacaksınız.
Ana Nub amca, senin ne işin var?
Ne işim olacak? Burayı organize eden benim.
Sen misin?
Tabii ki de benim. Bu ordu savaşına katılmak için tüm şartları kabul etmiş olacaksınız.
Nasıl yani?
Katılacak mısınız, katılmayacak mısınız?
Katılak mı baba? Katılak gitsin. E, katılıyoruz. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz.
Güzel. Şimdi düğmeye basın.
Manyak mısın Nub amca? Zaten biz düğmeye basacaktık. İşte arkadaşlar düğme burada. Oğlum çekil. Önce ben basacağım. Ana, korkunç ordusu çıktı bana. Korkunç ordusu mu? Evet. Sahne çıkacak. Oyuncak ordusu. Ana, oyuncakları ben izliyordum. Üzgünüm baba, benim oldu. Neyse sende kalsın. O halde arkadaşlar korkunç ordumu aldım. İşte burada kim var? Biz varız zombi baba, biz. Ana, siz Sonic'lersiniz. Ha şunu bileydin. Rakibimiz kim, tanıyor musun? Sizin de yakından tanıdığınız olan oyuncak ordusu. Oyuncak mı? Yani Boxy Bo falan mı? Ben de bilmiyorum ki, görmedim ama olma şansları çok yüksek. Yani dikkatli olun, rakibimiz güçlü. Oyuncak ordusu, beni dinleyin. Bu ordu savaşı diğerlerinden çok farklı olacak.
Seni dinliyoruz küçük zombi.
Kazanmak için elinden gelenizi yapacaksınız, anladınız mı?
O iş bizde.
İyi bakalım, güzel. Sonic'leri bitirdim arkadaşlar. Dört satır yeterli. İkinci karakterimiz kim? Ana, örümcek adam. Merhaba zombi baba. Merhaba örümcek adam. Ana, seni özlemişim. Ben de ben de. Benim ne işim var burada? Ne işin olacak? Bu bir ordu savaşı. Rakibimiz çok güçlü. O yüzden hazırlan örümcek adam. Ben dünden hazırım. Güzel. Örümcek adamları da bitirdim arkadaşlar. İşte son karakterimiz olan Minyon. Minyon.
Ana senin ne dediğini hiç anlamıyorum ama en azından bize yardım edebilirsin. O yüzden senden fazla koyacağım. İşte bu kadar, benim ordum bitti arkadaşlar. Alarma bastım. Demek ordunu bitirdin ha. Tabii ki de bitirdim anne, hadi. Ben de bitirdim. O halde duvarı kaldırıyorum. Korkunç karakterler saldırın. Saldırın oyuncak ordusu. Hiçbirine acımayın. Mommy Long Legs'ler hazırlanın. La minyonlar ne alaka? <laughs> Birazdan göreceksin ne alaka olduğunu. Saldırmaya devam edin korkunç ordusu.
Bizi kimse yenemez. Biz Mommy Long Legs'ler olarak sizi durduracağız. Aa!
Göreceksiniz siz, hiç kimse oyuncak ordusunu yenemeyecek.
Hadi lan oradan. Siz kim oluyorsunuz da kimi yenmeye çalışıyorsunuz? Birazdan göreceksin kimi yenmeye çalıştığımızı. <laughs> Korkunç karakterler, çok dikkatli olun. Bunların niyeti farklı. Sen merak etme zombi baba, biz kazanacağız. Ana milyonlar ne oluyor la size?
Sandık, sandık, sandık.
Sandık mı ne sandığı la? Ana ben kaybediyorum. Öyle de yenerim seni. Zombi baba yardım et. Aa, çok kalabalıklar. Örümcek adam ha gayret, bu olamaz.
İlk round bitti. Kazanan küçük zombi oldu. Yani oyuncak ordusu.
Ödül sandığını verin, ödül sandığını.
Ver sandığımızı Nub amca.
Daha bu ilk tur. İki tur daha oynanacak.
Siz daha çok beklersiniz o sandığı. Geç yerine. Seni ikinci roundda madara edeceğim, göreceksin oğlum. Sen kimsin de oyuncak ordusunu madara edeceksin ha? Birazdan göreceksin gerçek gücümüzü. Oğlum korkunç ordusu. Şimdi strateji değiştirme vakti. İlk satıra Sonic dizdim. İkinci satıra örümcek adam. Bu strateji işe yarar der misin zombi baba? Tabii ki de işe yarayacak. İşe yaramasa niye ben böyle bir şey yapayım? Biraz da siz gayret göstereceksiniz. Oğlum senin ne dediğinin hiçbir şeysini anlamıyorum ama kazanmalıyız. Kazanamazsak kaybedeceğiz çünkü. Sen merak etme zombi baba. Biz Sonic'ler olarak özel gücümüzü kullanacağız. Özel gücünüz mü? Bu çok iyi. Şimdi koymaya devam ediyorum.
Küçük zombi ne yapıyorsun?
Farklı bir dizilim yapıyorum.
Biz zaten eski dizilimimizle kazanıyorduk ki, niye değiştirdin ki?
Onlar da farklı yapıyor çünkü.
Nereden biliyorsun la?
İçime doğdu, aynı şekilde dizmez ki.
Doğru söylüyor. Aferin küçük zombi, iyi düşündün.
Oh be, sonunda ordum bitti. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu dizilim acayip iyi oldu. Şimdi artık düğmeye basabilirim. Bastım. Nasıl buldunuz yeni dizilimimizi?
Oldukça başarılı küçük zombi torun çekici gibi oldu.
Şimdi onlara çekici vuracağız. Oh be, sonunda bitirebildin. Haydi kaldır taşı. O haydi saldırın oyuncak ordusu ileri.
Gelin bakalım buraya korkunç ordusu. Bizi asla durduramayacaksınız.
Demek öyle. Zombi baba, emrini bekliyoruz. Sonic'ler şimdi elektrik saldırısı. Ana şuna baksanız arkadaşlar, şimşek saldırısı. Ne oldu lan, ne oldu oyuncaklar?
Geberin minyonlar, geberin.
Ana bizim sayımız iyice azalmaya başlamış arkadaşlar, şuraya bakın. Siz hilecisiniz, hileci.
Bunlar korkusundan hile yapıyor, hile.
Ne hilesi olan, biz kendi özel gücümüzü kullandık. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda acayip bir şekilde saldırıya geçtik. Şimdi sıra bizde, örümcek adamın A saldırısı.
Bu da ne böyle? Aa!
Aferin size örümcek adamlar, işte bu kadar. Bu da ne bir böyle ya, ben ağın içine sıkıştım, kurtarın beni. <laughs> Öyle de sıkışıp kalırsın.
Savaşı kazanan korkunç ordusu oldu, yani zombi baba.
İşte bu kadar ezikler, sizi kaybettiniz. Onları mı iyiliği yaptın Nub amca? <laughs>
Ne hilesi küçük zombi, özel güçlerini kullandılar.
Aynen öyle. Senin de özel gücün olsaydı kullanırdın. Şimdi sana son roundda tokadı vuracağım. Göreceğiz bakalım kim kime vuruyor.
Son round başlıyor çocuklar. Sadece bir karakter dizebileceksiniz.
Bir karakter. O halde e, ben karakterimi minyondan yana kullanıyorum. Minyonlar, bu son round kazanmamız gerek. Umarım bana zafer getirirsiniz.
Bizi seçerek doğru karar verdi küçük zombi.
İntikamımızı alacağız. Beynim çatladı.
İntikam, intikam.
İşte bitirdim. Benim ordum hazır. Düğmeye de bastım. Ana bu da bastı. Kaldırdım taşı. Saldırın minyonlar.
Saldırın Boxybo'lar, minyonlara gücümüzü gösterelim. Lan sen niye bunları seçtin köfte? Sana ne la, istediğimi seçerim. Hadi minyonlar, gösterin onlara gücünüzü.
Bunlar çok büyük la.
Büyük olabilirler ama akılları küçük. Hadi minyonlar, zafer getirin bize. Size güveniyorum.
İşte bu kadar. Ne oldu lan sana minyon kafa?
<laughs> Bu olamaz. Benim tek bir minyonuma yüz tane Boxybo saldırdı. Kaybediyorsun baba, ne haber? Hayır, daha kaybetmedim.
Alın lan size, alın. Hey iki ayrılı boxybolar.
Gebertin ikisini de, acımayın. Hayır, kaybedemezsiniz minyonlar. O kadar sandık için savaştık. Gücünüzü toplayın.
İntikam, intikam, intikam. Ne diyorsun lan dümbük?
Ana dümbük dediler bize. İşte bu kadar, biz kazandık.
Savaşı kazanan oyuncak ordusu oldu. Sandık küçük zombinindir.
İşte bu kadar. Hayır, bu olamaz. O sandığı bana ver. Yok ya pışık. Nubamcı şifresini bunun.
Bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört mü? Ne kadar kolaymış. Çekilin oyundan, şimdi ödülümü kullanacağım. Uaa! Ana o ne lan? İşte örümcek adam olma zamanı. Hadi görüşürüz. Uaa! Ana küçük zombi örümcek adam oldu. Ne oldu ne oldu? Uhu! Ana ne güzel ödül çıktı la ona. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.